Merhaba. Okuma Bahçesi şiirim. Yorganıma saklandım. Bacaklarımda derman yok. Gözlerim sus pus. Yarım saat uyusam yetecekti. Titredi durdu kalbim. Tanteroza yarım kaldı. Sen heceledin, ben öyle anladım hayatı. Ve okuma bahçesinde tanterozları yarım kaldı. Sen durma hayat. Bizi denize at. Bizi sokaklara bırak. Sen durma hayat. Sen durma hayat. Görüşürüz. Okuma Bahçesi şiirini sevdiyseniz ve benimle duygularınızı paylaşmak isterseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.